Bu haset duygusu bizim Allah ve Resulüne kolay bir şekilde savaş açmamıza sebep olabiliyor muhterem kardeşlerim. Peki bu nasıl oluyor? Nasıl haset duygusu bizim Allah ve Resulüne karşı savaş açmamıza sebep olabiliyor? Onu da şöyle açıklayayım inşallah sizlere.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Muhterem kardeşlerim, bu haftaki sohbetimizde inşallah Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzun gerektirdiği en önemli meselelerden ikincisi olan kalp ile korkuyu anlatmaya çalışacağız. Hatırlarsınız ki geçtiğimiz hafta dil ile korkuyu ve bu korkunun nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışmıştık. Bu hafta da inşallah kalp ile korkuyu anlatmaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle cümlemize idrak etmeyi nasip eylesin. Allah Azze ve Celle cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzun bizleri Allah katında yüksek derecelere ulaştırabilmesi için, bizleri Allah katında yüksek mertebelere ulaştırabilmesi için o korkuyu kalbimize indirmemiz lazımdır. Yani kalp ile Allah Azze ve Celle'den korkmamız lazımdır. Bu konu hakkında İmam Gazali rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, Allah'tan korkan kimse o korkuyu kalbinde gösterir. Yani Müslüman kardeşlerine karşı, mümin kardeşlerine karşı kalbinde kin, nefret ve illa da haset barındırmaz. Altını çizerek, belirterek tekrardan söylüyorum. İlla da haset barındırmaz. Ne demek yani haset? Haset demek muhterem kardeşlerim, aşırı derecede kıskançlık, çekememezlik, yani tabiri caizse onda var da bende neden yok düşüncesine sahip olmak ve hatta onda olmasın bende olsun düşüncesine sahip olmaktır haset. Ha İmam Gazali rahmetullahi aleyh de buyuruyor ki Allah Azze ve Celle'den hakkıyla korkan kimsenin kalbinde böyle bir haset duygusu barınamaz. Böyle bir haset duygusu olmaz, olamaz. Ama bizler ne yazık ki bu konuda da sınıfta kalıyoruz muhterem kardeşlerim. Zaman zaman kalbimizi haset duygusu kaplayabiliyor. Haset duygusuna kolay bir şekilde kapılabiliyoruz. Bu konu hakkında birkaç tane örnek vereyim inşallah. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi mesela bir mümin kardeşimiz, bir akrabamız, bir dostumuz ne yapıyor? Bir ev alıyor. Şu anki zamanımızda zaten en çok şahit olduğumuz olaylar. Bir ev alıyor. Bir mümin kardeşi olarak bize ne demek düşer muhterem kardeşlerim? Bize hayır dua etmek düşer. Allah güle güle oturmayı nasip eylesin. Allah Azze ve Celle o evin size bereket, mutluluk, huzur ve saadet getirmesini nasip eylesin diye dua etmemiz gerekir. Ama bizler ne yapıyoruz? O arkadaşımızın almış olduğu ev bizde yok ise, biz o eve sahip değil isek, hayır dua etmek yerine direkt haset duygusuna kapılıyoruz muhterem kardeşlerim. Direkt onda var da bende neden yok düşüncesi kalbimizi kaplıyor.
Veyahut daha ilerisi biraz önce bahsettiğim gibi bende olsun onda olmasın düşüncesi bizleri hakimiyet altına alıyor. Ya o adamın kaçı kaç kuruş ki? O adam kim ki o eve sahip oluyor? O eve benim sahip olmam lazımdı. O evi benim almam lazımdı. Onda var da bende neden yok düşüncesi direkt kalbimizi kaplıyor muhterem kardeşlerim. İşte bu durum Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu kalbimize indirmediğimizden kaynaklıdır. Kalbimize indiremediğimizden kaynaklıdır. Eğer bir kişi ben Allah'tan hakkıyla korkuyorum diyorsa ve bu korkuyu kalbinde hissettiğini iddia ediyorsa, yani ben Allah Azze ve Celle'den kalbim ile korkuyorum diyebiliyorsa ve aynı zamanda bu bahsettiğim haset duygusuna da çok kolay bir şekilde kapılıyorsa, hakikaten hiç kusura bakmasın o kişi kendisini kandırıyordur. O gerçek manada Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkusunu kalbine indirmemiştir. Bu durum hem Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzda samimi olmayışımızın göstergesi olur, hem de aynı şekil aynı zamanda bu durum, yani bu haset duygusu psikolojik olarak da bizi yer bitirir değerli kardeşlerim. Kendimize takıntı haline getiririz. Rahat bir şekilde uyuyamayız. Rahat bir şekilde kalkamayız. İşimiz gücümüz o elde edemediğimiz mal varlıkları olur. İşimiz gücümüz elde edemediğimiz ev olur, araba olur. Psikolojik olarak bizi yer bitirir. Bu haset duygusu bizleri psikolojik olarak yiyip bitirdiği gibi aynı şekilde bizim güzel amellerimizi de yer bitirir değerli kardeşlerim. Bu konu hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi aynı şekilde haset duygusu, yani çekememezlik, kıskançlık, onda var da bende neden yok düşüncesine sahip olmak veyahut bende olsun onda olmasın düşüncesine sahip olmak kişinin güzel amellerini yer bitirir. Kişinin güzel amellerinin üstünü kapatır. Güzel amellerindeki mükafatına tam manasıyla ulaştıramaz o kişiyi, o haset duygusu. Allah Azze ve Celle cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Allah Azze ve Celle cümlemizi korkularımızı dilimizde bırakmasın. Korkularımızı kalbimize indirmeyi ve o korkuyla amel etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Bakınız muhterem kardeşlerim. Bu haset duygusu bizleri bazen o kadar çok kaplıyor ki ruhumuzu, bedenimizi, benliğimizi o kadar çok ele geçiriyor ki bizleri dünya ve ahiret felakete sürükleyebilecek konuma dahi getirebiliyor. O nasıl oluyor peki? Onu da şöyle izah edeyim sizlere. Bu haset duygusu bizim Allah ve Resulüne kolay bir şekilde savaş açmamıza sebep olabiliyor muhterem kardeşlerim.
Peki bu nasıl oluyor? Nasıl haset duygusu bizim Allah ve Resulüne karşı savaş açmamıza sebep olabiliyor? Onu da şöyle açıklayayım inşallah sizlere. Bir haset duygusu kalbimizi kapladığında ne yapıyoruz? O eve benim de sahip olmam lazım. O evi benim de almam lazım. Onda var da bende neden yok düşüncesine sahip olup da o evi alma ihtiyacını duyduğumuzda ne yapıyoruz? O evi almak istiyoruz muhterem kardeşlerim. Veyahut o arabayı almak istiyoruz. Ulaşamadığımız her neyse. E cebimizde paramız yok. Maddiyatımız buna izin vermiyor. E ne yapıyoruz o zaman? Kolay bir şekilde bankanın yolunu tutabiliyoruz değerli kardeşlerim. Kolay bir şekilde artık üç yüz bin lira mı, beş yüz bin lira mı her neyse kolay bir şekilde kredi çekebiliyoruz. Kolay bir şekilde faiz yiyebiliyoruz. E bu konuda Allah Azze ve Celle'nin uyarısı nedir bizlere? Buyuruyor Allah Azze ve Celle Bakara suresi iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimelerinde. Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe ve zerû mâ bakiye mine'r-ribâ in kuntum mu'minîn. Ey iman edenler! Allah Azze ve Celle'den korkun. Ve eğer gerçekten iman etmiş iseniz faizi bırakın. Fe illem tef'alû fe'zenû biharbin minallâhi ve rasûlih. Eğer böyle yapmaz iseniz, yani bu faizi bırakmaz iseniz Allah ve Resulünün sizlere karşı bir savaş açtığını bilin diye buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani bu ayet-i kerimeden de anlaşıldığı üzere faiz yiyen bir kimse apaçık bir şekilde Allah ve Resulüne karşı savaş açıyor. Ne kadar dehşet verici bir durum. Ha şimdi idrak edebildik değil mi? Bir haset duygusunun bizleri nasıl felakete sürükleyebileceğini daha iyi anlayabildik değil mi muhterem kardeşlerim? İşte bu şekilde haset duygusu bazen bizi kapladığında, bedenimizi, bütün benliğimizi ele geçirdiğinde sırf bir eve sahip olabilmek için, sırf onda var da bende neden yok düşüncesine sahip olduğumuzda o arabayı alabilmek için e, cebimizde de paramız yok ise ne yapıyoruz? Kolay bir şekilde böyle faize girip de Allah ve Resulüne karşı kolay bir şekilde savaş açabiliyoruz değerli kardeşlerim. Burayı da bir parantez açmak istiyorum. Allah ve Resulüne faiz alarak veyahut faiz vererek savaş açanlar bilmelidir ki o savaştan vallahi galip çıkamayacaklar. O savaşı vallahi kazanamayacaklar. Eğer tevbe etmez iseler hayatlarında hiçbir şekilde bereket kalmayacak. Ömürlerinde hiçbir şekilde bereket kalmayacak. Allah Azze ve Celle onun ömründen, onun hayatından, kazancından bütün beti ve bereketi çekip alacak muhterem kardeşlerim. Ailesinde huzur kalmayacak. Evladının hayrını dahi göremez hale gelecek. Eşinin dahi hayrını göremez hale gelecek. Bunlar sadece dünyadaki cezası. Bunlar sadece bu dünyadaki karşılığı. Allah ve Resulüne karşı savaş açmanın bu dünyadaki cezası muhterem kardeşlerim. Bir de ahiretteki cezası var. Onu da sadece vaktimiz yetmeyecek herhalde. Bir tanesini sizlerle paylaşayım. Buyuruyor Allah Azze ve Celle yine aynı şekil Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayet-i kerimesinde.
O faiz yiyenler, korkusuzca faiz bataklığına batanlar, diriliş gününde, kabirlerinden çıkış gününde şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi dirileceklerdir. E bu felaket de bize korku olarak yeter değerli kardeşlerim. Eğer idrak edebilirsek. Eğer biz bunu akıl edebilirsek korku olarak bize yeter. Bu nereden, neyden kaynaklı? Yani bunun asıl kaynağı ne değerli kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu kalbimize indirmediğimizden kaynaklı. Allah Azze ve Celle'ye karşı olan korkumuzu kalbimize indirmiyoruz. İndiremiyoruz. Ondan dolayı kolay bir şekilde haset duygusuna kapılabiliyoruz. O eve benim de sahip olmam lazım. O arabaya benim de sahip olmam lazım deyip kolay bir şekilde faiz yiyebiliyoruz. Ve bunun karşılığında Allah ve Resulüne karşı savaş açıyoruz. Tevbe etmeden ölür isek değerli kardeşlerim, ahirette mahşer gününde diril, dirildiğimizde şeytanın çarpmış olduğu kimseler gibi dirileceğiz. Allah bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ondan ötürü Allah Azze ve Celle kendisine karşı olan korkumuzu sadece dilimizde bırakmasın. Sadece lafımızda bırakmasın. Allah Azze ve Celle kendisine karşı olan korkumuzu kalbimize indirmeyi ve o korkuyla amel etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Haset duygusundan bizleri muhafaza eylesin. Çekememezlik duygusundan bizleri arındırsın muhterem kardeşlerim.